Ay, ay, pardon çikolatalar. Sizin olduğunuzu görmemişim. Bugün çok büyük bir sıkıntı çıktı. Ay yani bugün değil dün. Şuradan saçlarımı bitireyim. Yo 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 yo. Dün iş yerinde bankamız soyulmuş. Ve bütün param gitti. İnanabiliyor musunuz? Yani bu para şu an %1 bile değil yani ondan bile azdır. Ay neyse, çok kolay para kazanıyor. Makyajımı yapayım şuradan. Pıtı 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 pıtı. Şuradan. Tamam, hangisini kullansam şunu kullanayım. Bir de bu par bana çok güzel geliyor. Hangisiydi? Bu oje değil. Ha, buydu. Tamam. Ay çok güzel oldum. Ay benim gibi güzel kız zor bulunur bu zamanda. Ay neyse arkadaşlar, bu şu an benim el vlogum değil. Yani kendime bugün erkek arkadaş bulmaya çalışacağım işte. Tabii bu bebek nereden geldi konuşmayalım. Bunu sizle konuşmak istemiyorum. Cidden bu bir tane karakter o kadar yani hiç kimseden de olmadı. Neyse. Aküm patlamadan yeni bir erkek arkadaş bulalım. Abi tabii arkadaşlar ilk önce karakter yapmamız lazım. 1, 2, 3. Başla. Evet arkadaşlar şimdi tabii ilk önce benim en sevdiğim şey adamımın ten rengidir. Yani güzel olması dikkat ediyorum valla. Çirkinse adamı direkt sokağa atar. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi saç yapalım. Saç sevdiğim bir saça denk geldi en iyisinden. Kel istemiyorum, güzel olur. Bu da güzelmiş. Beğendim. Havalı gözüküyor. Bu. Bir de arkadaşlar biraz önce seçtiğim bunun arasında. Saç gitti. Neyse o zaman bu olsun. Şeyse kahverengi saçlı olsun. Kaş rengini de direkt yapıyorum. Ay. Evet. Gözleri kırpık mı olsun olmasın mı? Böyle olsun. Ağzı. Böyle olsun. Lütfen arkadaşlar seçimlerime kızmayın. <laughs> Bazı benim gibi taca baca böyle yapmayana bana şu an aşırı kızgın, hatta belki dövebilecek kadar. <laughs> Evime gelmeyin Allah aşkına. Ay nefret ederim. Uf, hiç güzel, normal istiyorum. İstemiyorum be. Tatlı pıtı pıtı o kadar yani. Çok da böyle. Birazcık da kırmızı olsun. Tamam. Tatlı oldu işte. Bunun neyini sevmeli yalnız?
Bu elbise güzelmiş ama kadın elbisesi o yüzden. Havalı. Neyse ben erkek bölmesine gideyim. Erkek bölmesi sürekli neden böyle olmak zorunda? Bakalım. Takım elbise var. Takım elbise çok güzel uydu bence. Bakalım. Başka. Çok güzel elbiseler var. <laughs> Kız elbisesi var işçi bölgesinde. Ay. Neyse ben bir şuraya da bakayım. Tövbe tövbe. Burada şef elbiseleri var. Güzelmiş. Beğendim. Ay ne içime yarayacak bilmiyorum. Bu güzel. Şimdi ben bir taç takayım. Kral gibi gözükecek. Bu zamanda taç bulmak zor. Kafamızda ağaç yetişiyor resmen. Hep hakimleri gülmüşümdür. Ama bir kere beni bir hakim... Arkadaşlar şimdi size komik bir anımı anlatayım hazır videodayken. Küçükken ben hakimlerden hiç sevmezdim. Bir tane hakimin ayağına tükürdüm. Hakim bana baktı. Ben tabii ağzıma ağlıyorum. Annem bana baktı. Ne oldu tatlım diye de ben anneme de her şeyi anlattım. Tabii yalan yalan. Sonra <laughs> hakim suçlu. Annem suçlu sandı. Hakime kızdı. Hakim de bana akıllıymışım gibi böyle benim bakıyor. Tabii ben de aklımı daha yeni keşfediyorum. Karakterimiz tadam. Sivilcesiz olmasaydı güzel duracaktı. 3, 2, 1. Goodbye. Şaka şaka. Videomuza devam edeceğiz. Şaka şaka. Ay neyse ben de bebeğimi uyutayım şuradan. Bu arada aşık olduğum bir adam var. Bir bakalım. Aa burası bir dakika telefona bir kapı çaldı. Çıkın. Ay merhaba. <clears throat> Merhaba. Ahmet bu kalp. Yoksa inanamıyorum. Evet Lale ben sana aşık oldum. Ay. Çok utandım. Şuraya balkondaki çiçeğimin yanına koyalım. Ay şimdi ay mutfağın yanına koyalım. Çok güzel durdu. Ay en sevdiğim aşk böcek çörekleri. Sen ilk yediğimizde çok sevinmiştin. Evet hayatım. Ay hayatım değil mi tatlışım? Hadi. Neyse bebek çocuk musun? Küçükken hep çocuk olmak istemiştim.
<laughs> En iyisi benim. Ya da biz buna binmeyelim. Tövbe tövbe. Ne yapacağız bilmiyorum ben. Tamam gel, benim yoga taş setim var. Yok, ben mor severim en çok. Ben maviye bayılırım. Aa, mavi de varmış. Hepimi biliyorsun. Aslında onu kendi sevdiğim için yapmıştım. Böyle böyle. Ben gel. Hey, ne yapıyorsun? Ben geldim aşkım. Utandırdın beni. Bay bay. Seni seviyorum.